Cansın.
Bu benim mi oldu?
Cansın.
Inga, ınga, ınga. <laughs>
Ne var bunun içinde? Hadi açalım gel.
Teşekkür ederim.
Heyecanlandın mı? Ne çıkıyor acaba? Cansın, Lego çıktı.
<laughs> Güzelmiş.
Ya çok güzel bir Lego bu. Nasıl Lego'ymuş Cansın o? Vay, istediğini yapabiliyorsun. Bir sürü parça.
Yani bundan, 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 bundan.
Ondan, ondan, ondan. Evet.
Bir de bundan, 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 bundan.
Hı. Evet, istediğini yapabiliyorsun Cansın. Buradan böyle, evet buralar gene yapışık. Zor açılıyor.
Cansın yemeğini yerine bırakabilir miyim?
Cansın bunu açalım seninle, olur mu?
Karnım doydu, teşekkür ederim.
Hadi bunu okuyalım.
Kitabını da okuyalım mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz kitap okuyacağız şimdi. Sonra da Lego'yu yapacağız.
Atıp da oku.
Tamam, hadi bakalım.
Baba bak, şöyle atıp da oku.
Efendim Cansın. Orayı açıp da mı okuyalım?
Baba önce buraya bak.
Hı. Önce oraya mı bakalım?
Hı hı.
Tamam. Dinozor kitabı mı bu?
Evet.
Evet.
Bak.
Vay.
Baba hadi oku. Baba önce burayı oku.
Dinozorları anlatıyor. Tamam. Cansın diyor ki eğlenceli çıkartmalı dinozor kitabı diyor. Bak burada dinozorların dönemlerini anlatıyor. En son sayfasında da çıkartmalar var değil mi?
Bu yazıyı oku. Hı hı.
Bak burada bir sürü çıkartma var hepsi.